Şimdi özellikle geçtiğimiz yıl biliyorsunuz emekliler yılıydı. Ne yazık ki gerek maaş olarak gerek ek ödemeler olarak emekliler pek de öyle istedikleri rakamları göremediler. Tamam, bir taraftan bayram ikramiyeleri, bir taraftan işte bankadan aldıkları promosyonlar gibi ödemeler bir nebze olsun ilaç gibi olsa da emeklilere o maaşlarındaki enflasyonist ortamdaki erime ne yazık ki onların belini bükmeye devam ediyor. Ve özellikle halen bir refah payı beklentisi var. Halen o emekliler yılında emekliye ne yapıldı? Bir şey yapılmadı. Halen güzel bir artış beklentileri var özellikle önümüzdeki bayram ikramiyesinde. Bir de bugünlerde emekliler için hani geriye dönük ödeme alınabilecek bir durum var arkadaşlar. Hani belki bir yaranızı sarar, belki emekliler için bir borç ödeme durumu gerçekleşir. Toplu para kim için kötü olmaz. Ama burada bir nokta var. Eğer eviniz varsa ve bu eve vergi ödemişseniz. Emeklilerin biliyorsunuz konut vergisi ödemiyorlar, emlak vergisi. 2024 yılında emekli olanlar 2025 yılından itibaren emlak vergisi ödemiyorlar. Daha önce emekli olanlar zaten ödemiyorlardı. Ödememek için hangi şartlar sağlamak gerekiyor? 200 metrekareden küçük bir evinizin olması gerekiyor. Tek konut olması gerekiyor. İşte sahip olduğu tek konutta kiraya verip başka bir evde kirada oturanlar muafiyet kapsamında bulunuyorlar yine. Çalışmaması gerekiyor emeklinin. Muafiyet için ne yapması lazım? Belediye başvuru yapılması lazım. Peki geriye dönük ödemeler alınabilir mi? Siz bugüne kadar emlak vergisi ödediniz. Haberiniz yoktu diyelim. Belediye de geldi sizden aldı. Siz geriye dönük almak için şartları taşımasına rağmen emlak vergisi ödemiş olan emekliler belediyeye başvuru yaparak yersiz olarak ödedikleri bu vergileri 5 yıl geriye dönük olarak alabiliyorlar. Güzel değil mi? 5 yıl geriye dönük olarak. Bence gayet güzel. Bunun için belediyeye bir dilekçe vermeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Hani bir eksiğinizi giderirsiniz, bir borcunuz vardır ödersiniz. Bence güzel bir şey. Değerlendirmekte yarar var. Bakalım. İkramiyeler henüz netleşmedi. Promosyon ödemeleri geliyor. Bunları da yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.